Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Emel Yazgan. Bu videoda Kasım ayını konuşacağız. Hoş geldin Kasım diyoruz. Bir dolunayımız var. Hemen ay başında Boğa burcunda süper bir dolunay olacak. Merkür Retrosu başlayacak ve ay sonuna kadar sürecek. Ee, tabii ki birçok gezegen geçişlerimiz var. yirmi Kasım'da ise Akrep burcunda bir yeni ay derken Güneşi Yay burcuna geçireceğiz. E, yayların doğum gününü kutlayacağız ve e, ayı tamamlayacağız. Güzel etkiler var ama e, biraz böyle şaşırtıcı ve sıra dışı olayları da gösteriyor. E, yine de böyle her konuda dikkatli olmak, temkinli ilerlemek gereken bir ay olacak bu e, göstergelerle. Evet, e, bakalım ayrıntılara. Ay Balık burcunda olarak e, Kasım ayına giriş yaptık, yapıyoruz. E, demek ki daha böyle bütünsel hayata bakmak, sevgi, merhamet ve e, hoşgörü e, hakim olacak bu ay içerisinde. E, beş Kasım'da Boğa burcunda bir dolunay var. E, dolunaylar aslında işte bir farkındalık e, anlamına geliyor. Boğa toprak elementi ve dolunay demek güneş ve ayın karşılıklı olması. Demek ki güneşimiz de Akrep burcunda su elementinde. Bu ayın elementleri daha çok zaten su ve toprak. E, ateş elementi de var ama daha çok su ve toprak elementinde yoğunlaşmış durumdayız. Yani toprak hareketlerine, suyla ilgili konulara, suyla ilgili hareketlere dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten hani sonbahara girdik, kışa doğru gidiyoruz. Yağmurların e, yoğun olduğu, suyun hareketli olduğu ve toprağı beslemeye başladığı bir zaman. Toprak beslenince ne oluyor? Filizlenme oluyor. Yani filizleniyor, yani uyanıyor, yani e, yeni bir e, doğum başlıyor. E, Boğa burcundaki dolunayla birlikte işte bu e, doğuma hazırlanıyor. Daha sonra da Akrep yeni ayıyla dönüşüm ve yeni başlangıçlar süreci diyebiliriz. Haziran ayından bu yana Jüpiter Yengeç'te ilerledi ve şimdi geri hareketine başlıyor. Karmik etkiler burada. E, almamız gerekenler, öğrendiklerimiz e, ve gördüklerimizle ilgili yeniden bir üstünden geçilmesi gerektiğini vurguluyor. Ve yine beş Kasım'da Mars artık Yay burcuna geçiyor. Demek ki hareket, aksiyon ve enerjimizi sarf ettiğimiz alanı gösteren Mars Yay burcuna daha hızlı, daha enerjik, daha yenilikçi, keşfedici bir şekilde ilerleyecek. Hızlı bir dönem diyebiliriz. Hemen Uranüs'le bir karşıtlık yaptığı için ani, sıra dışı, beklenmedik hareketleri de gösterir bizlere. O yüzden yine ay başında bu dolunayla, farkındalıkla birlikte hareketlerimize, tavırlarımıza, davranışlarımıza da daha dikkat etmemiz gerekiyor. Dolunay sırasında ay ve güneş ay düğümleri dediğimiz o E, tutulmaları yaşadığımız alanlardan etki alıyor, olumlu bir etki alıyor. E, iki yıldır tutulmalarla birlikte yaşadığımız e, endişe, kaygılar, hayatımıza bir çeki düzen vermemiz gereken, ayıklama yapmamız gereken etkileri ve nasıl bütünsel bakabiliriz, nasıl daha iyi hale getirebiliriz dediğimiz ilahi alandan da destek aldığımız göstergelere açı yapıyor olacak. Buralardan destek alıyor olacak. E, farkındalık getirdiği için de bu süreçte neler öğrendik onunla ilgili bir farkındalık getirecek de diyebiliriz. beş Kasım'daki Boğa Dolunay'ı saat on altı on dokuz gibi gerçekleşecek ve on üç derecede, on üç derece Boğa'da olacak. E, o yüzden Boğa, Akrep, Kova, Aslan, Başak ve Balıklar özellikle çok etkilenecek. E, yani sabit burçlar. Değişmekten korktuğumuz, konfor alanından çıkmaktan çekindiğimiz konular üzerinde bir gündem var. yedi Kasım'da Venüs artık Akrep Burcu'na geçiyor. Venüs ilişkiler ve para konularını, estetik güzellik konularını anlatıyordu. Akrep'te daha tutkulu, daha istekli, daha dönüştürücü bir etki veriyor olacak. sekiz Kasım'da ise evet Merkür durakta ve dokuz Kasım'da Merkür Retrosu başlayacak. İletişimin gezegeni olduğu için iletişim ve haberleşmeyle ilgili konular, düşüncelerle ilgili geri dönüp bakılması, düzenlenmesi, üzerinden geçilmesi, yarım kalanların tamamlanması gereken bir süreç olduğunu söylüyor tabii ki. Yay burcunda başlayacak, on dokuz Kasım'da Akrep burcuna geri dönecek ve otuz Kasım'da da bitmiş olacak. Bu süreçte işte yaşadıklarımızın üzerinden yeniden geçeceğiz, yarım kalan işlerimizi tamamlayacağız ve e, gelecekle ilgili planlarımızı da yaparken daha e, aydınlık, daha farklı düşünen bir zihin veriyor olacak bizlere. Dolunay'dan hemen sonra yine sekiz Kasım'da Uranüs de Boğa burcuna geçecek. yedi yıldır Uranüs Boğa burcundaydı. E, sabit gördüğümüz şeyleri işte değiştirmek üzerine çalışıyordu. Ee, yaz aylarında İkizler Burcu'na geçip iki bin yirmi altının fragmanını gösterdi bizlere ve şimdi Boğa Burcu'na geri dönüyor ve o yedi yıldır yaşadığınız haritalarınızda Boğa Burcu neredeyse o konularla ilgili dönüşmesi gereken meselelerde yarım kalan bir şey varsa onları tamamlamak üzerine gündem oluşturabilir ve daha sonra iki bin yirmi altının Nisan'ında artık tamamen İkizler Burcu'nda ilerliyor olacak. on üç Kasım'da ise Merkür-Mars kavuşumu var. Bunu aslında yirmi bir Ekim gibi yaşadık. Hani böyle cesaretli adım atmak, söyleyemediklerini söylemek, yapamadıklarını yapmak, yeni fikirler üretmek diyorduk. Şimdi de retro olarak tekrarlıyor olacak. Yani orada yapamadığımız, yarım kalan bir şeyleri Şimdi tekrar yapma cesareti verecek. Retro olduğu için biraz daha geçmişten gelen meseleleri tamamlamak adına cesaretle adım atmak diyebiliriz. Fakat e, burada dilin kemiği yok e, ve sözlerimize çok dikkat etmeliyiz. Yanlış da anlaşılabiliriz Merkür retro olduğu için. Daha e, dikkatli konuşmak, hareketlerimize çok çok dikkat etmemiz gereken bir gösterge bu. yirmi Kasım'da ise Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Akrep zaten dönüşüm demek. Yeniden doğmak, ölmek ve yeniden doğmak temasını anlatır. Ve yeni aylarda bir tamamlanma, yani kapanma ve oradan yeni ayın doğması, o karanlıktan sonra yeni ayın belirmesi yeni bir başlangıcı anlatıyor. Tam bir dönüşüm süreci diyebiliriz buna. Güneş ve Ay kavuştuğu, bu yeni ay oluşturduğu sırada retro olan Merkür de kavuşumda olacak. Yani bu gerçekten söylenen sözlerin, atılan adımların, düşünülen şeylerin çok önemli olduğunu, Satürn, Neptün ve Jüpiter'den aldığı güzel açılarla birlikte büyük hedefler belirlediğimizi, hayallerimizin peşinden koştuğumuzu ve burada attığımız adımların, aldığımız kararların hayatımızda çok köklü bir yer edeceğini, büyük bir dönüşüme neden olacağını, bir temel zemin hazırlayacağını anlatıyor bundan sonraki yapacaklarımız için. Yani bugünlerde yaşadığımız, özellikle bu ay yaşadıklarımız öyle gelip geçici şeyler değil. Gerçekten geçmişe dair bazı konuları kapatıp yeniye hazırlanırken söylediğimiz sözün, yaptığımız davranışın, gittiğimiz yerlerin, konuştuğumuz her şeyin, her anlaşmanın, sözleşmenin e, hayatımızda çok önemli bir yer bıraktığını, iz bıraktığını anlatıyor. E, Akrep Burcu'na geçen Venüs yine ay düğümleriyle olumlu bir açı yapacak. Bu e, yeni ay sırasında yirmi Kasım tarihlerinde. Bu da yine kadersel etkileri, ilişkiler ve maddi konular, değerlerimizle ilgili kadersel bir dönüm noktası gibi çalıştığını gösteriyor. Yine yeni ay Uranüs'le de karşıtlık yapıyor. Yani sıra dışı beklenmedik olayları anlatıyor. E, burası biraz işte dikkat edilmesi gereken yer. Toprak ve su elementi dedik. E, Boğa ve Akrep. E, Uranüs ve Neptün var işin içinde. Satürn var. Yani bunlar belirsizlik, e, ani gelişen olaylar, e, sağlam dediğimiz şeylerin ani bir şekilde değişmesi ve büyük bir ses getirmesi, e, çok konuşulması gibi e, göstergeleri birleştirdiğimizde bu başlıkları veriyor. O yüzden özellikle e, işte E, yeraltı hareketleri gibi, suyla ilgili hareketler gibi beklenmedik olayları da getirebileceği için ben pek böyle şeyleri söylemeyi sevmiyorum ama hani bu göstergeler maalesef böyle bir e, olasılığı da gösteriyor. Dikkatli olunması gereken bir süreç. E, çünkü hemen yirmi dört Kasım'da da Güneş Plüton'la açı yapıyor. E, Plüton da yine yeraltı kaynaklar ve büyük dönüşümleri gösterir. E, güç ve e, otorite figürlerinin çatışmalarını gösterir. Yani burada da büyük bir güç göstergesi var ve toplumsal olaylar diyor. Yani Plüton olduğu için, akrep olduğu için daha çok toplumsal ve birlikte alınan kararlar ve hareketler diye gösteriyor. Ee, Mars'ın yine ay düğümleriyle açısı kadersel hareketler diyor. yirmi iki Kasım'da ise artık Güneş Yay burcuna geçiyor. Tüm yayların doğum günü şimdiden kutlu olsun. Ee, daha hareketli, yenilikçi, meraklı, keşfetmeye açık bir sürece giriyoruz. Yeni ay sırasında oluşan etkiler yirmi dört Kasım'da ise Venüs ve Merkür'ün de kavuşumuyla tekrar tetikleniyor olacak. Bu sefer Venüs olduğu için işin içinde biraz daha iyicil, biraz daha kolaylık getiren enerjiler verecek. Yani yirmi Kasım'dan yirmi dört Kasım'a, hatta ay sonuna kadar da bu kadersel etkiler devam ediyor olacak. Zaten yeni aylar hemen yeni ayın oluştuğu gün değil de biraz daha akabinde yeni ay doğmaya başladığı zaman daha belirgin olur. Burası da yine bize e, burada daha aydınlık bir enerjiye doğru geçeceğini söylüyor. Zaten yirmi altı Kasım'da da Venüs ile Jüpiter arasında, gökyüzünün iyicilleri arasında olumlu bir açı oluşacak. Yine işte ilişkileri iyileştirmek, maddi konularla ilgili sorunlar varsa bunlara çözümler bulmak, büyük başlangıçlar ve hedefler koymak, hayatımızdaki birçok konuyu dönüştürüp iyileştirmeye destek verecek gözüküyor. Ee, yine otuz Kasım'da Venüs Uranüs'le karşıtlık yapacak. İşte ani değişimler, dönüşümler. Hani dedik ya yedi yıldır gelen bir şeylerin artık tamamlanması. İşte onları nasıl tamamlayacağız, nasıl iyileştireceğiz? Bununla ilgili mesajları buradan alıyor olacağız. Satürn de artık düz hareketine geçecek ay sonunda. Yani karmik etkilerden biraz daha çıkıyoruz. O e, temel atmak gibi dediğimiz etkilerin üzerine kat çıkmaya başlıyoruz. O temelin üzerine hayatımızı şekillendirmeye başlıyoruz. Ve böylelikle ayı tamamlamış olacağız. Evet, bu iki bin yirmi beşi aslında tamamlamak, kapatmak için geçmişe doğru gidip eksiklerimiz neler, bundan sonra neler yapmak istiyoruz, bu konularda fikirler üretmek, yarım işlerimizi tamamlamak ve daha rahat ilerlemek için üzerimizdeki yükleri atıp Bir şeyleri dönüştürüp hayata daha keyifle, heyecanla e, ilerleyerek bakacağımız bir ay olacak diyebiliriz. E, şimdi bakalım bu göstergeler burçlar üzerinden bizlere neler anlatıyor. Tabii ki burada anlattıklarım çok çok genel etkiler. Her zaman söylediğim gibi birebir kendi doğum haritalarınız bu ay içerisinde neler olacağıyla ilgili daha iyi bilgiler verecektir. Harika bir ay olsun. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.